Size sınıftaki zorbalıkları söyleyeyim mi? Sınıfta arkadaşlarıma vuruyorlar. Ondan sonra bana geliyorlar. Diğer sınıfların hepsi bana vurup ondan sonra hep beraber kaçıyorlar. Çünkü benim güçlülüğümü biliyorlar ama hemen arkalarından koşturduğum zaman kaçmaya çalışıyorlar. Hatta kaçıyorlar da. Yakalayamıyorum. Bazıları kız oluyor, bazıları erkek oluyor. Hemen kaçtıkları için arada sırada yakalayabiliyorum. Biri böyle kaçmasa zaten hemen yakalayıp onu sıkıştırabiliyorum ama pek çok diyemiyorum. Neden yaptığını soruyorum. Ondan sonra diğer çocuklar geliyor. Ondan sonra neden böyle yaptın diye, niye kızlara vuruyorsun diyor. Öyle diyor, böyle diyor. Ondan sonra erkekler geliyor. Erkeklere de şey yapıyorum. Erkekler ondan sonra vurduğunda ise erkekler bir şey demiyor. Yani erkekler suçlu olmuyor. Hocalar hep diğer erkeklerin yani yeni geldim diye sınıfa diğer çocukları hep şey yapıyor. O yüzden işte ben de bu yüzden haksız yere, haklı yere haksız duruma düşüyorum. Ama buradan böyle daha güzel şeyler de var. Sınıfta gidiyorum, merdivenden iniyorum. Biri geliyor arkamdan tak ittiriyor. Ben yere düşüyorum. Bu yüzden bunun için çok sinirlenip arkadaşlarla kafa kafaya bir giriyorum. Ondan sonra girdiğimde ise çıkışı yok tabii ki de bunun. Çıkışı olmadığı için arkadaşlarım hocaya söyleyemedikleri için hocaya söylüyorlar, korktukları için, yani şey yapamadıkları için hocaya söylüyorlar. Korkuyorlar çünkü. Ondan sonra onların hep böyle yaptığı bir şey de var. Geliyorlar çocuklara vuruyorlar. Ondan sonra kaçıyorlar. Ondan sonra ben gidiyorum. Ondan sonra şey diyorlar. Hayırdır lan sen diyorlar falan filan diyorlar. Ondan, bak işte arkadaşlar bu düşürdü. Ben de ne yapayım, sinirleneyim mi sinirlenmeyeyim mi? İşte bu yüzden çok can sıkıcı bir tane sinir oluyor işte. Sonra diğer zorbalıklara geçiyorum. Kantin sırasındaki bir tane çocuk var. Kantin sırasında hep ona dalaşıyorlar işte. Ben de niye dalaşıyorsunuz, ne oldu diyorum. Küfür etti diyor. Çocukla meğersem küfür etmiyor. Ben de diyorum neden çocuk neden küfür ediyorsun diyorum. Yok abi diyor, ben etmedim diyor. Onların hepsi yalancı diyor. Zaten diğer çocuklar da dövdü dedi. Ondan sonra ben de gittim bir baktım diğer çocuğu dövüyorlar. Bu sefer de niye dövüyorsun çocuğu dedim. O da abi bu sefer gene bu da arkadaş olduğu için küfür etti dedi. İşte o yüzden ona bu sefer şey yaptım. Bu sefer de o çocuk da küfür etmedim dedi. Onları o sırada gördüm. Sonra orada şey yaptım. Oradan hemen gittik. Hocanın oradan şöyle böyle böyle derken hemen oradan buraya geldik.
Oradan müdürün yanına geçti bunlar. Ben de şahit olarak yanlarından gittim işte. Ne oldu dediler. Ben de öyle dedim, böyle dedim. Ondan sonra müdür de dedi sen çıkabilirsin dedi. Ben de çıktım abi. Ondan sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra bir baktım çocuk çıktı. Sonra diğer ki şey oldu. Diğer ki çocuğa bir baktım ağlayarak çıktı. Oğlum ne oldu lan dedim. Dedi müdür bana tokat attı. Neden attı dedim. İşte çocuğa vurdun diye. Çocuğa vurdun diye niye tokat atsın müdür sana dedim. Uydurma bak dedim. Ama meğersem uydurmuş işte. Müdüre suç yok diye müdüre suç atmış. Kendisi arkadaşından tekme tokat girişmişler. İşte o yüzden öyle oldu böyle oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir tane çocuk vardı benim böyle eski sınıf arkadaşım, böyle hep ağlıyordu. Nedenini soran böyle ikinci sınıfta, üçüncü sınıftan beri ağlıyordu böyle. Neden ağlıyorsun dedim, bak cevap da vermiyor. En son onun ismi şeydi, Rüya'ydı hatırladığım kadarıyla. Neden ağlıyorsun dedim, o da bana şey dedi. Bilmiyorum ne dedi hatırlamıyorum ama en son o zamanlar hiç konuşmuyordu. Yani ikinci sınıfta mı, üçüncü sınıfta mıydık? O zamanlardan bir sınıflardaydık. İşte o yüzden Rüya pek çok konuşmayı sevmezdi. O yüzden işte böyle oldu. Hep böyle. <clears throat> Şimdi ben bir de taşındım ya, başka bir yere taşındım arkadaşlar. Adını vermek istemiyorum. A'la başlayan bir yer, A'la başlayan yerleri bilirsiniz. Yani bilen varsa oraların hepsini söylesin bana. İçinizden yani güzel bir yer seçerseniz orasıdır. <clears throat> Arkadaşlar şimdi buradan geçiyoruz. Sonra bir tane daha çocuk vardı bizim orada. Bu sefer de bana karışıyordu, tamam mı? Sercan diye bilmem ne diye. Ondan sonra ben ona bir daldım tekme tokat. Ondan sonra bir gittik müdürün yanına. Müdür dedi hanginiz haklı? O oradan yalan söyledi, çıkardı işte kendini. Ben sizce ne yapacağım tabii. Ben doğruyu söyledim ama. Geldi dedim bana teneffüste dalaşıyor bu eleman. Sonra onun dedikleri doğru mu dedi o bana. Hayır dedim ben de. Çünkü olmayan şeylere oldu diyor. Hep böyle başkalarına ittiriyor ediyor. İşte o da benim canımı sıkıyor. Yani millete vuruyor. Yok onu yapıyor, yok şunu yapıyor. Ona ben böyle bir yerde kıstırdım zaten. Dövdüm. Ondan sonra müdürün yanına gitti. Ağlıyor hocasına. Kendileri vurdum bir şey olmuyor. Hocalarına ağlıyorlar videolar arkadaşlar. Ondan sonra yok onu diyorlar, yok şunu diyor. Allah.
Ona öyle diyorlar, buna böyle diyorlar. İşte onun yüzünden de canım sıkılıyor. Bir geliyorlar, bir bakıyorum 2 dakika sonra abi bir tane çocuk beni dövüyor. Acilen yardım et. Dedim kim dövüyor seni? Yok abi, o senin dövdüğün Sercan abi. Niye karışıyor sana dedim. Paramı istiyor abi dedi. Neden paranı istiyorsun dedim. Abi parası yokmuş. Ben de vermeyeceğim dedim. Para istedi, vermeyeceğim dedim. Bana geldi sataştı dedi. İşte ben de orada ne yapayım abi? Çocuk benim en yakın arkadaşımın tanıdığı. Hatta ben neredeyse kuzenim sayılır çocuk. Yani ne yapayım ben orada? Gittim Sercan'a bir güzel daldım gene. İki kere daldım. Kakem. Merhaba kardeş. Kakem'e de buradan selamlar olsun. İşte. Evet arkadaşlar, ondan sonra işte şöyle oldu, böyle oldu. Bir baktım çocuğu dövdüm. Diğer çocuklar hepsi böyle çuflanmış bana. Geldiler ama abi sen bu çocuğu dövdün mü diyorlar. Evet dövdüm dedim. Bir baktım alkışlamaya başladılar beni. Neden alkışlıyorsunuz lan dedim. Abi sen bu çocuğu dövmüşsün dediler. Benim arkadaşıma karışıyordu falan filan demişler. Yani dediler bana işte öyle oldu böyle oldu derken tam öyle geldi. O kakam, ah be kakem işte. İşte o yüzden öyle oldu böyle oldu işte şöyle oldu arkadaşlar. Ondan sonra bir iki gün geçti. Bir hafta falan geçti. Böyle benim de karnım acıkmıştı. Ben okula para götürmüyordum. Yani şu anda para götürmüyorum. Pek çok para götürmüyorum okula yani. İşte arada sırada bir şeyler alıyorum ama çok götürmüyorum. Ondan sonra şey diyorlar bana. Allah düştüm. Ondan sonra bir tane çocuk vardı işte, o kurtardığım çocuğa dedim ki bana azıcık para versene, ben sana yarın vereceğim dedim. Abi yarın vermene gerek yok dedi. Al dedi, sen kullan dedi. Ne zaman istiyorsan ödersin dedi. Ben de tamam dedim. Yani şu ana kadar ödedim onu da. İşte çocuk şu an bayağı iyi bir çocuk oldu şu an. O çocuğu dövmeseydim mesela şu an çocuk deliydi. Çünkü her tarafı arkadaşlar çocuğa dalıyor. Yani direkt bildiğiniz ittiriyor. Hayırdır lan diyor, pam. İttiriyor. Rehberliğe gitmiyor çocuk. Korkuyor işte. Rehberliğe gidince annesi babası şey yapacak. Şikayetçi olacak. Polis olacak. İşte o yüzden diye korkuyor çocuk da. Ne yazmışsınız ya? Son AFK idi. İşte o yüzden öyle oluyor. Çocuk şey oluyor, böyle oluyor.
Yani çocuk da iyi bir çocuk işte, her zaman yardım ediyor bana. Çocuktan dün geçen var ya 30 lira istedim. Vallahi abi kaç para olduğunu bilmiyorum dedi. 40 varmış abi, ben sana 30'unu vereyim bana 10 kalıyor dedim. Ben de şaka lan şaka kalsın sen dedi. Çünkü şu arkadaş çocuğun parası var yani, ben parası var mı diye kontrol ettim orada. İstesem var ya giderdim o çocuğu, kaç param var, var lan deyip sorunca çocuk alınıyor. İşte bir Sercan sorunca artık işte Sercan diyorum, Sercan mı? İşte çocuk alınıyor. Ondan ben de kaç param var senin kanka, acil lazım bir tane bir şey alacağım dedim. Abi 40 liram var dedi o da. Şimdi sana ne desem, ha ben sana 40 lira vereyim abi dedi. 30 lira vereyim dedi. 10 TL bana kalsın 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 dedi. Sonra ben de çocuğa şaka lan şaka yok gerek yok dedim. Yanlış gidiyorum arkadaşlar, biliyorum artık bilmiyorum. Rock them body, come on, come on, rock them body. Evet arkadaşlar, daha hala gidiyoruz. Aşama olarak burada merdiven var. Lumberjacks. Hadi yürü kardeşim ya. Kakao mu senin ismin? TR'ymiş kimmiş böyle ya. Şöyle kaçalım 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 hemen şöyle. Kaçalım. Oh, ölecektim. Hemen sonra böyle böyle. Oo, yes. Hayır, koş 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 koş. Öleceğiz öleceğiz. Yapma yapma bana, yapma bunu. Senin yüzünden ben ölüyorum. Bak şimdi düşeceğim ki düşeceğim ki ciddiyim ki düşeceğim. Yer vermeyeceğim ben sana şimdi. Bak, iyi izle. Baba, baba. Kardeşim bak git. Ben atlayayım bak, sen öyle yaparsın zaten. Senin yüzünden ben düşüyorum ve düştüm sen de. İyi oldu zaten düşüyorsun senin. Hayır. Aman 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 aman. Hayır düştüm ya. Oo daha çok. Oo bitti bitti bitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoda da zorbalıkları anlattım. Evet yazıyor. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Dur gel buraya, gel gel.